Merhaba arklar. Bugün sezon 1'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölümde hedefimiz madendi ama biz neler yaptık neler. O yüzden bugün demir avına çıkacağız. Yine maden girişi arayacağız. Hadi başlayalım. Burası güzel bir yer, ileride buraya bir şeyler yapabiliriz. Oha lan, direkt içine düştük. Hadi bakalım. Derken 6 tane meşalemiz varmış. Kömür de lazım biraz. Maden diye bir şey kalmadı zaten. Durun bir dakika, siz de fark ettiniz mi? Burada gözüktüğü gibi demir var ama ben fark etmiyorum, o yüzden öbür bölümde tekrar buraya geleceğiz gibi gözüküyor. Biz de o zaman kömür toplarız. 3 kömür topladık, yetmez ama olsun. Yine kömür yine. Meşale için biraz odun. Geçişe gel. Hadi bismillah.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Kaçıyoruz. Ulan bir de kazmam da kırıldı ya. Maalesef öldük. Yepyeni bir gün. Yine maden, hadi ışınlanalım. Maden bulduk ama savunmasızız, o yüzden öbür bölümlerde tekrar geleceğiz. Madene gireceğiz ama sadece demir için. Ufak bir envanter düzeni. Yorum yok. Yatak alıp yine çıktık yolumuza. Bu sefer inançlıyım, elmas bulacağız.
Bulduk en sonunda yer. İnşallah derin bir mağaradır. Bol bol kömür var. Şimdi intikam vakti. İkinci kurban. 3 ve 4, 5'te oldu. Çerez gibi iskelet geliyor. 6'da geldi. Aklıma önceki videoda iki arkadaşımla 6 deniz canavarına kestiğimiz racon geldi. İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bu arada bu madende derinlere inmiyormuş, o yüzden kömürleri toplayıp gideceğiz. 7 milyon saat sonra ufak maden girişi arayacağız. Bulduk en sonunda. Artlar buralarda sadece kazdığım madenleri göstereceğim sonra. Bölüm 3-2'yi editlemeye başlayacağım çünkü telefon artık kaldırmıyor yüzünden. Zaten o madende sadece taş vardı. Ben de tekrar maden girişine çıkayım derken.